Sıla!
Sıla evde yok.
Nereye gitti bu? Bana bak, o Esma'nın yanında değil, değil mi?
Yok Veysel. Vallahi konağa gitti kız çalışmaya.
Ha, konaktaysa iyi, iyi, iyi. Başımıza talih kuşu kondu. Celal Bey Sıla'yı Bekir'e istedi.
Ne? Başka kız mı bulamamış o serseri oğluna?
Melek, alırım ayağımın altına ha. Sakın karşı gelmeye kalkmayın, ikinizin de bacaklarını kırarım. Sıla'yı Bekir'e verdim gitti. Bunu aynen böyle söyle kızına.
Demek çok istiyorsun okumayı.
Çok. Okumaktan güzel şey mi var?
Öyle tabii. Okul çok önemli. Sakın vazgeçme.
Sıla.
Babam. Şey, baba Tarık Bey, Celal Bey'in misafiri. Arsaya bakmaya gelmiş.
Biliyorum, biliyorum. Celal Bey dün sizden çok söz etti bana. Ben arazinin yerini biliyorum. İsterseniz onlar gelene kadar ben göstereyim size.
Güzel. Bir an önce gidip bakalım o zaman.
E şöyle buyurun. Sen de eve git yemek hazırla bize. Dönüşte bir yemeğimizi yersiniz değil mi?
Hiç gerek yok. Sağ olun.
Olur mu beyim? Vallahi bırakmayız.
Peki.
Aa, anne.
Güzel kızım benim.
Sen niye kalktın?
Olsun kızım. Gücüme gidiyor bütün işi sen yapınca.
E ben hallettim ya zaten. Anne? Anne ne oldu? Bir şeye takılmış senin aklın.
Yok yok. Yok bir şey.
Anne, doğruyu söyle, korkutma insanı.
Sen hiç korkma. Hem benim güzel kızım.
Anne sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Sıla, bir bak hele.
Ben gidip bir babana bakayım he mi?
Buyurun beyim, buyurun. Soframız hazır. <laughs> Tarık Bey, kızım diye demiyorum, Sıla pek beceriklidir ha. Elinden her şey gelir.
Akıllı bir kızınız var. Siz gelmeden önce sohbet ettik biraz. Tebrik ederim. Üniversiteyi de kazanmış.